Selamlar millet. Bugün Fortnite'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim ve şöyle retail'e doğru süzülüyorum. Evet, dünkü videoda bahsettiğim etkinlik, yani 8 ile 22 arasında olan etkinlik bugün başladı. İstediğiniz herhangi bir içerik üreticisinin kodunu girerek bedava bir kostüm silah kaplamasına sahip olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken mağazaya girdikten sonra sağ aşağıdan içerik üreticisinin destekli kısmına o istediğiniz kişinin kodunu girmek. Eğer benim koduma girmek isterseniz de benim kodum PlatenIsTaken, haberiniz olsun. Şimdi bunu hemen videodan önce söyledikten sonra şöyle, eğer nasıl burası deli kalabalık olacak. Lan silahı seçsene artık. Lan bir salın beni ya. Ya bir salın beni. <laughs> Bak deli heyecanlandım yalnız. Beni bir salın. Bir eve 5 kişi fazla değil mi? Biri şurada trap yedi. O trap'i yemese. O trap nerede onu da anlamadım. Tırsmıyor da değilim. Bu evden çıkacağım o trap'e basmamak için. Ha, trap burada. Güzel. Şimdi biraz fokuslanmam lazım. Oyunun bu evresinde çok konuşamayacağım. Çünkü burası bayağı kalabalık. En azından biraz hafifleyene kadar. Hem videolarda iyi oynayıp hem de konuşmak gerçekten çok zor bir şey. Yani video çekerken sürekli insan yani şey düşünüyorsunuz. Ne demeliyim? Yaptığım şeyi nasıl anlatabilirim? Gibisinden. Hop, mini, nice. Şimdi şöyle bir gidelim. Şurada bir adam mı var? Silahı gözüktü sanki.
Yani güzel kaçtı ama. Yalnız bir tane shotgun mermim kaldı. O sıkıntı şu an. Sanki bir adam daha geldi sonradan bir de üstüme. Ona da bir dikkat etmem lazım. Sniper'ımızı alalım. Sniper'sız tabii ki de olmaz. Üstünde bir yerde bir kişi daha olabilir. Seni de şöyle çıkardık mı? Tertemiz. Hop. Bu shotgun değil mi? P90'mış bu. Tamam. Güzel. Adamdan da güzel materyal çıktı. Herhalde oyun başından beri kasmış. İlk fight'ı bendim sanırım. Şimdi madem güzel, fena olmayan bir kill'le başladık. Biraz daha agresif oynayarak bu kill'i arttırabiliriz. Evet, bu arada klavye seslerine artık bir çözüm getirmeyi düşünüyorum. Klavye seslerinden rahatsız olan arkadaşların sayısı <laughs> bir hayli arttı. O yüzden yeni klavye, eski klavyemi takacağım. Haberiniz olsun. Yorumlarda da bekliyorum. Sizce takayım mı takmayayım mı diye. Evet şimdi. Tamam, kamp ateşi, jump pad, trap. Çok güzel. Biraz da materyal kasıp kaçabiliriz. Uçak şu yönde gitti. Ben de o yönde ilerleyeceğim. Kesin birilerini görürüm diye düşünüyorum. Adam oyundan mı çıktı? Gerçekten oyundan mı çıktı adam? Aa, oyundan çıktı adam. Ya ama böyle niye oluyor ki? Yani ben bir kill daha alacaktım. Ne güzel 7 killim olacaktı. Falan. Keşke oyundan çıkmasanız. <clears throat> Buralarda kesin birisi vardır. Çaktırmadan bir loot'a bakayım dedim de. Şimdi Salty'deki adamlar şuraya doğru ilerlemiş olsa. Ama Salty'de fight bitmemiş bile olabilir. Genelde Salty'de insanlar tıkanıyor. Birebirinin içinde bekliyorlar falan. O yüzden fightlar biraz daha uzun sürüyor. Yani benim tecrübe ettiğim bu. Tabii her oyun birbirinden farklı sonuçta. Şimdi şu an resmen bir avcı gibiyim. Tek odaklandığım adam görmek yani.
Galiba kimse yok. Şu balonları sürekli şey sanıyorum ya. Nedense airdrop sanıyorum bu balonları. Hani alakası da yok, benzemiyordu ama. Hop. Ay, o çok yakın geçti gibi gördüm ama. Sana geliyorum, bekle. Geleceğim oraya. Bir de o beni vuruyormuş. Vallahi fena gülerim yani. Üzülürüm de. O ne yapıyor orada? Ha, fight yapıyor. Geliyorum, bekleyin. Sen GG's. Güzel. Vallahi kaliteli bir oyun oluyor şu an. Gayet güzel bir oyun oluyor. Çok mutluyum bundan dolayı. Umarım bu oyunu kaybetmem. <laughs> Bu oyunu size umarım izletebilirim. Şimdi o diğer vurduğum adam tam nerede vurdum? Ve bunlar aha şuradaymış. Bunlar trap koymuş da olabilir. Dikkat etmek lazım o yüzden. Tamam, haydi bakalım. Loot'um bu arada gayet iyi. İhtiyacım olan her şey var. O yüzden de mutluyum. Şurada bir yerde bir... Nice. Ah, şurada Deagle var. O Deagle'ı almam lazım. Onun loot'una gidilir de şu an loot'tan ziyade kill daha önemli bence. O yüzden biraz kill'e oynayacağım açıkçası. Şimdi o heavy sıkan adam benim vurduğum adamdı. Burada. Adam mı gördüm ben orada? Sanki adam... Evet, adam gördüm.
Üzgünüm ama böyle yapmak zorundaydım. Hiç de sevmiyorum da bunu. Şöyle temkinli çıkalım da ne olur ne olmaz. Yerde biraz odun kalmış da. Onu da sal. Bu uçağı buradan çıkartırsam harbiden imkanı yok. Bu geri geri gelir de neyse sal ya. Ama almam lazım bu uçağı. Eğer kill almak istiyorsam almam lazım. Çık hadi, çık hadi, çık hadi. Tamam işte bu. Ben headshot yiyeceğim diye çok korktum. O yüzden almamayı düşündüm. Ah, şurada bir adam var. Lan koysana. Ya işte koymayınca böyle aksilikler olabiliyor. Sağlık olsun. Pap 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 pap. Şimdi hala uçağı mı alsam? Bu arada buraya şu taraftan bir sniper sıktı. Uçağı alacağım ben de. Uçağı nereye saldım? Aa, yeni uçak hatta. Tertemiz. Neden bunlar bana oluyor ya? Bunlar niye bana oluyor ya? Hadi hadi yes, işte bu. Hani artık bug olmayınca seviniyoruz yani. Oyunda öyle bir noktaya geldik. Hep beraber. Bu adama mı gitsem diğerine mi diyecektim. Buna gittim son anda. Nice. Uçağımı kırıyordu değil mi bu?
O ATV'li adam... Aha. Şurada birisi var. Tam zıplayasın geldi değil mi? Tam böyle zıplayasın geldi durduk yere. Belki de full zıplıyordu ama. İşte sürekli zıplamanın faydaları. Onda da sniper var, riskli. O riski almak istemiyorum. Ama sen gerçekten hani her küfrü hak ediyorsun yani. Sen gerçekten her küfrü hak ediyorsun ama ya. Şu an 14 kill sayabilir miyiz? Lütfen beni seviyorsanız şu an lütfen 14 kill sayalım bu oyunu. Bu maçı 14... <laughs> Şu an 14 killim var. <laughs> Şaka yapıyorum tabii de hani keşke, nasıl desem, keşke böyle biraz daha aklı yerinde böyle biraz daha sakin insanlar gelse falan. Olsun, şimdi bir tane benim kalmış. O zaman şöyle hop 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 her şeyi topluyoruz. Nice. O zaman gidebiliriz. Bunun nasıl yapıldığını soran bir iki arkadaş olmuştu. Önce merdiven, sonra zemin, sonra duvar. Onu da hazır yaparken söyleyeyim dedim. Şimdi 14 kilim olduğunu varsayarsak. Gerçi 20'yi her türlü geçmek o yüzden önemli değil. Tut tut tut. Adam görmek istiyorum. Ben mi göremiyorum? Kimse oynamıyor mu yerinden? Anlamadım. Aha, şurada birisi var. Tam orada bir kişi var. Onu bir yavaştan gidelim o zaman.
Nice. Hop hop hop. Şimdi şu yönden bir... Aha, gördüm adamı. Ama o beni vurur ya. Geçen sefer de böyle oldu. Ben denemek istemiyorum. Sabit duran adamlar beni bu aralar nasıl oluyorsa vuruyor. What? Sen kime sıktın lan? Orada adam mı varmış? Vay anasını. İstediğimi yapamadım. Aşağıdan roket atıp trapleyecek beni galiba. Ne? What? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Aşağıdan mı vurdu beni? Ya. Abi son 3 gündür bu kadar oynayıp, özellikle bu videoda bayağı oynadığımı düşünüyorum yani. Oynayıp oynayıp win alamıyorum ya. Saçma sapan ölüyorum yani. Neyse, sağlık olsun. Ha, burayı kırmış. Bir dakika. Tam böyle izlemek istiyorum şu an. Yavaş çekimde izlemek istiyorum. Evet, bir daha izliyoruz. Bir kere daha izliyoruz. Şöyle bir hızlandıralım. Çıkıyorum. Zıplıyorum. Zemini koydum. Anladım. Evet. Bu oyunluk bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.